AYAZAĞASPOR Başakşehir Spor U on yedi A Ligi on dördüncü hafta karşılaşmasının ikinci yarısı Ayazağa Spor vuruşuyla başlamak üzere. Ayazağa Spor'da iki oyuncu değişikliği oldu. E, altı numaralı İslam çıktı. E, on sekiz numara ile e, on sekiz numara ile Efe oyuna girdi. Yasin oyuna girdi. on sekiz Efe.
on yedi numara Yasin, on sekiz numara Efe.
Ha. on sekiz Efe Koç ee, ve Furkan'ın yerine Yasin oyuna girdi. on sekiz Furkan mı? Şey, on sekiz Efe. Efe'ydi değil mi? Ve e, Eren'in vuruşuyla oyun başladı. Selim. Selim topu kontrol etti. Cihat'ı gördü. Paslaşarak oyun kurmaya çalışıyorlar. Cihat solda. Kayra'yı gördü. Kayra'dan Cihat'a geri top ancak bir pres var. Ee, Eren topu Berat'a verdi. Berat sağdan Selim'i kaçırmaya çalıştı ancak defans oyuncusu kaptı. Şu an Yasin'in presi var. Yasin devam ediyor. Prese devam etti. Ee, sekiz numara ancak şu an Efe de prese devam ediyor. Ee, Eren topu sola aktarmaya çalıştı. Defans oyuncusu kaptı. dört numara uzaklaşma çabasında kendi arkadaşına vuran top AYAZAĞASPOR lehine taç olarak sağdan çıktı. Yaşar topu Kayra'ya bırakıyor. Kayra sol taraftan taç atışını kullanacak. Kayra taç atışını kullandı. Arka tarafa seken top. Egemen topu kovalıyor ancak dört numara girdi araya. Uzaklaştırmak için şimdi uzun oynadığı top Kay, Kayra'nın kontrolünde ancak e, iki kişiye karşı oynuyor şu anda. Şu an Cihat'ta. Cihat e, topa bastı. Hala kontrol etmeye çalışıyor. Pası verdi Yaşar'a. Ancak e, rakip oyuncu kaptı. Orta sahaya geçmeye çalışırken Berat'ın uzaklaştırdığı top soldan taça doğru çıktı. Şimdi Başakşehirli dört numaralı oyuncunun, hayır, iki numaralı oyuncunun kullandığı taç atışıyla oyun başlıyor. Ee, şu an Alper'in presi ortaya dönüyorlar. Ee, Efe Koç'un presi ancak e, presten çıkmaya çalışıyor. on numara Yas, e, Alperen de. Alperen kontrol etti. Geriye Berat'a. Berat topu driplingle orta sahaya doğru yaklaştırdı. Döndü Kayra'ya. Kayra Kayra da döndü Berat'a. Berat'tan Eren'e. Eren şimdi sağ kana, orta sahanın ortasında Efe'yi gördü. Efe'den e, pas. Şu an tekrar e, Efe'de. Efe sağdan kaçan Selim'i gördü. Selim topu kontrol edemedi. Taç. Başakşehir kendine göre sol taraftan taç atışını kullanacak.
İkinci yarının üçüncü dakikasındayız. Şu an Yasin'in presi, sekiz numara e, Eren, e, Efe'nin presi, ortaya dönen top e, Yaşar. Yaşar, Yasin ancak açtığı yerde iki numaralı oyuncu söz konusu Başakşehir'de uzun oynadı. on numaraya atmaya çalıştı. E, Kayra'nın presi, top taça çıktı. Kayra taçı kullanacak. Ee, uzun kullanmaya çalıştı. Defansın müdahalesi ancak Egemen. Egemen döndü. Egemen sağdan kaçan Yasin'i gördü. Yasin topu kontrol etmeye çalışıyor. Çizgi korner direğine kadar gitti. üç numaranın müdahalesiyle top taça çıktı. AyazağaSpor Selim ile korner bayrağına yakın noktadan taç atışıyla oyunu başlatacak. Selim taç atışını uzun kullanıyor. Alperen'e gelmeyen top. Ee, şu an Eren içeri çevirdi ancak defans uzaklaştırdı. Yasin. Yasin içeri kafayla çevirdi ancak defans bir daha uzaklaştırdı. Ee, Alperen defans bir daha uzaklaştırdı. Ee, Cihat izin vermedi. Ee, Başakşehirli oyuncuya gelmesine Berat.
Oo.
Berat'ın müdahale ancak bir e, bir pas var ama Cihat kademeye girdi.
Offside hoca, offside hoca.
Ee, şu an yan hakemin kaldırdığı bayrakla hakem offside'a karar verdi. <clears throat> Offside'dan doğan endirekt serbest vuruşu AyazağaSpor Cihat ile kullanacak. Cihat Berat, Cihat'tan Berat'a. Berat kontrol ediyor. Ee, şu an Eren'i gördü. Soldan Alperen kaçıyor. Alperen çizgiye kadar inmeye çalıştı. Defansın müdahalesi, korner. beşinci dakikanın içerisindeyiz. Mevlüt Hocam ikinci yarıya nasıl başladık?
Hocam Ayazağa yine önde presle başladı. Rakip ceza sahasında oynamaya çalışıyor. Ancak az önce sizin de gördüğünüz gibi bir defans hatasıyla az daha gol yiyecekti. Umarım bunu tekrarlamaz.
Sanki sanki bir tavanda var gibiydi ama hakemin yorumu farklı oldu tabii hocam.
Evet.
İçeri korner vuruşu kullandı. Efe'den seken top. Ee, sağda kontrol etmeye çalışan Berat içeri çevirmeye çalıştı. Hakem out atışına karar verdi. Ancak orta hakem korneri gösterdi. Yasin korner çizgisi, e, korner noktasına doğru ilerledi.
Yasin korneri kullanacak. Ee, Selim ona yaklaştı. Ancak geri çekildi. İçeri kesilen top kornerden doğrudan out'a çıktı. Başakşehir'de bir oyuncu değişikliği. on sekiz numaralı oyuncu oyuna giriyor. Şu an yedi numara Mustafa oyundan çıktı.
yedi numara çıktı.
on sekiz numara oyuna girdi. Başakşehir kalecinin kullandığı out atışıyla oyuna başlayacak. Kaleci gene uzun oynayacak anladığım kadarıyla. Ancak top biraz kısa gibi düştü. Yasin. Yasin arapasıyla Efe Koç'u kaçırmaya çalışıyor. Efe'den sağ tarafa Selim'e. Selim çekti. Selim orta yapmak istedi ancak defansın on bir numaranın müdahalesi. Selim tekrar müdahale çizgiye kadar indi. Selim harika indi. Ancak defansın müdahalesi şu an Efe Koç'ta. Efe Koç vurdu. Top out'a gitti. Oyun Başakşehir'in out atışıyla başladı. Paslaşarak kullandılar stopere doğru. Stoper Egemen'in presi.
Egemen'in presi. Taçı kazandı.
Top taça çıktı. Başakşehir sağ taraftan taç kullanacak. Şu an Başakşehirli oyuncu e, kullandığı taçta sol tarafta e, Alperen topun üstüne atladı. Eren tekrar Alperen. E, Alperen'den Berat. Berat'tan Berat dribling yapıyor. Sağ tarafta Selim'i görmeye çalışıyor. Top taça çıktı. Taçı kendine göre sol taraftan Başakşehir kullanıyor. Ee, kullanılan taç atışından sonra top Efe Koç'tan sekti. Yasin ya, e, şu an Eren topu kaptı. Yasin, Eren. Eren soldan kaçan Egemen'i gördü.
Egemen'e müthiş bir pas.
Harika bir pas ancak Yaşar yetişemedi kalecinin kontrolüne.
Yaşar yetişemedi.
Top sağ tarafa verildi. Pres devam ediyor. Ee, Efe Koç'tan e, ya, top Yaşar'da. Yaşar Yasin'i kaçırmaya çalıştı ancak top out'a çıktı. Top tekrar out atışıyla başlayacaktı. Ancak Başakşehirli oyuncunun sakatlığı sebebiyle sağlık görevlilerini oyuna çağırdı, e, sahaya çağırdı hakem.
Oyuncunun tedavisi sağ dışında sürecek. Geçmiş olsun diyoruz. Hiç, umarım ciddi bir şey yoktur. Ee, out atışını kullanması için düdüğü çaldı hakem. Orta sahaya doğru gelen top. Ee, Alper'in kafası Egemen'e gelmeyen top. Alper'in kafa vuruşu esnasında faul yaptığını söyledi hakem. Orta sahanın ortasında Başakşehir faul atışıyla oyuna başladı. Soldan üç numarayı kaçırmaya çalışıyorlar. üç numara karşısında Yasin pres yaptı. Top taça çıktı. Selim ile AyazağaSpor e, taçı kullanıyor. Selim baktı. Efe Koç. Efe Koç'tan arkaya aşırılmaya çalışılan top defans oyuncusunun müdahalesiyle taça çıktı. Selim tekrar sağ taraftan taç atışını kullanıyor. İleri gidilmesini söyledi. Efe Koç'a gelen önünden geçen top. Efe Koç ceza sahasına girmeye çalıştı ama top out'a çıktı. Out atışını paslaşarak kullandılar. Egemen'in presi var. Ee, stoper topu çekti. Kaleciyi gördü tekrar. Egemen prese devam ediyor. Pres sonuç veriyor gibi. Şu an Efe Koç e, topu kapacak. Yasin kaptı topu. Yasin, e, Yaşar, pardon Egemen. Egemen vurdu ve muhteşem bir gol. Egemen ceza sahası yayının bir metre kadar gerisinden harika bir vuruşa Ayazağaspor'u üç sıfır öne geçirdi. Ayazağa'nın, e, Egemen'in ikinci golü, Ayazağa'nın üçüncü golü. İkinci yarının on birinci dakikası. Tebrik ederiz. Çok güzel gol oldu. Ve santra vuruş, e, yalnız e, santra'ya hükmetti ama oyuncular daha Başakşehir sahasındaydı. E, Yasin ve Efe Koç. Şimdi santra vuruşu tekrarlanacak. Santra'ya ile tekrar başladı. Başakşehir e, sağa doğru açtılar ama Kayra kafayla içeri çevirdi. Ozan topu kontrol etti. Şu an bakıyor. İleri giden arkadaşlarını kontrol ediyor. Pasla kullandı. Ee, şu an Cihat Berat'a. Berat'tan uzun oynandı. Ee, Yasin de. Yasin driblingle geçmeye çalışıyor. Ee, Alperen ancak e, rakip kaptı. Ancak Berat'ın müdahalesi Yasin e, on bir numara kaptı. Arapası, aradan vermeye çalıştı. Ancak Yasin'in presi devam ediyor. E, on bir numara Selim müdahale etmeye çalışıyor. Top Selim müdahalesi taça çıktı. Başakşehir taç atışını kullanacak.
Taç atışı kullanıldı. on sekiz numaranın arkasında kaptan Berat. on bir numara içeri girmeye çalıştı. Alper'in bir müdahalesi. on sekiz numara e, Berat, e, pardon e, Eren'in müdahalesi. E, Yasin e, ancak içeri kesilen top Kayra. Kayra çevirdi. E, Yaşar topa müdahale etmeye çalışıyor ancak sekiz numara çevirdi. Şu an dribli vücut çalımını attı. Sol tarafa kesti. üç numara. üç numaraya baskı yapan Yasin. Pas sol tarafa verilmeye çalışıldı. Ancak top taça çıktı.
Hocam offside var hocam.
Ee, diğer e, yardımcı hakemin işaretiyle taç değil offside atışına karar verdi hakem.
Burası da uyarmadı.
Paslaşarak kullanıldı Eren. Eren döndü, sol tarafa attı. Sol tarafta e, Yaşar. Yaşar'dan e, Kayra. Kayra'dan e, derin top atılmaya çalışıldı. Egemen. Egemen'in karşısında dört numara var. Egemen döndü. E, şu an hala ayağında. Bir daha döndü. E, ara pası verdi Alperen. Alperen çizgiye indi. Alperen içeri çevirdi. Yaşar'ın vuruşu az farkla out'a çıktı. Güzel bir ataktı.
Ne pozisyon oldu be?
Oyun Başakşehir kalecisinin kullandığı out atışıyla başladı. Paslaşarak üç numaraya verdi. üç numara sola açmaya çalıştı ama Yasin'in presi sonucu top taça çıktı. Başakşehir taç atışı kullanacak. Başakşehir taç atışını kullandı. Selim'in baskısı. Eren de karşısına ve e, Efe Koç da geldi. Egemen presi yaptı. Topu kazandırdı. Eren. Eren. Eren döndü. E, Cihat'a. Cihat'tan e, Alperen'e. Şu an Efe Koç derin bir pas attı Yasin'e. Yasin sağdan girdi. Ortayı kesecekken defans oyuncusunun müdahalesi geldi. Top dışarı çıktı. Sağ taraftan AyazağaSpor. Ha, şu anda Başakşehir'le Başakşehir'de bir oyuncu değişikliği söz konusu. Ee, yardımcı hakem değişiklik listesini aldı. Ve on üç numara oyuna girdi. on bir numara çıktı.
Sanki böyle ben sakatlandım da çıktım ya falan hesabı.
Çok yaşa. Kaptan şifa ya. Şimdi Ayazağaspor'un e, Selim ile kullanacağı taç atışıyla oyun başlayacak. Selim'e yakın noktada Yasin kendini gösteren ancak arkaya seken top e, defans uzaklaştırdı. Şu an Kayra uzaktan denedi. Seken top Egemen'in vurduğu top out'a çıktı.
Tekrar Başakşehirli oyun, e, kaleci pasla kullandı ama Egemen e, prese devam ediyor. E, sekiz numaraya gelen top karşısında Kayra. Kayra baskıya devam ediyor. Yaşar e, ancak sekiz numara kurtardı. Sağ taraftan devam etmeye çalıştılar. Taça çıkan top Başakşehir'de. Başakşehir taça kullanacak. AyazağaSpor yarı sahasının ortalarından sağ taraftan normal sürenin on altıncı dakikasındayız. Taç atışı kullanılıyor. Kullanılan taç atışı içeri çevirmeye çalışıldı. Ee, şu an topu kurtarmaya çalışan Eren sağdan verdi. Ee, Efe Koç derin oynadı. Egemen'e gelmeyen top kaleci açıldı, vurdu. Şu an Selim seken topta kontrol ediyor. Top taça çıktı. Selim taç atışını kullanıyor Yasin'e. Yasin döndü. sekiz numara ancak Yasin tekrar kaptı Eren. Eren'den de e, orta sahanın orta sahanın Alperen'e ancak e, on numaraları kaptı. Sağ tarafa attılar. Sağ taraftan bindirme yapmaya çalışıyorlar. Kayra müdahale etti. Döndü şu an Eren'de. Eren Eren sağda e, Efe Koç'u gördü. Efe Koç'tan Berat. Berat'tan e, çok güzel bir pas. Yasin sağdan Selim gidiyor ama e, derin oynayabilecek mi? Müdahale.